Buradan geri döneceğim.
Olur, olur, olur. Enfes hakikaten ya. Enfes, evet. Yok, buralar çok güzel oldu can. Eskiden pespayeydi.
Hmm. Ya yukarıda hayvanat şeyi de var, bahçesi.
Yapmışlar mı hayvan? Yani aslan maslan var mı?
Geçen. Yo, yo, aslan falan değil, böyle tavşan, kuşlar, e, keçiler falan vardı.
Ha, o tip şeyler.
Geçen sene geldik, gezdik buraları bir.
Evet. Evet. Oo. Baksana su bayağı çekilmiş ya. Evet. Bayağı çekilmiş abi, bayağı. Baksana Faruk, şuralara kadar su vardı değil mi? Bayağı yola kadar vardı, evet.
Yola gelirdi su canım, yolu kadar şurada olurdu.
Evet, evet.
Aladağlara kar yağmış.
Yağmış mı oralara?
Ha, başlamış biraz. Üst taraflarında var.
Ha.
İyi dedim, aman yağsın.
Yağsın yağsın, su lazım canım.
Çünkü buranın suyu oradan geliyor.
Evet evet, su lazım abi, memlekete su lazım. Bak köprünün ayakları bu şeyde kalmış. Havada.
Hmm.
Pela Park. Buraya da konteyner koymuşlar, şantiye falan diyeceğim ama değil. Sol taraftaki manzaranın güzelliği ne kadar güzel. Değil mi?
Evet. Buralar ağaçlı, güzel orman.
Ya işte tabii pazar günleri çoluğunu çocuğunu alanlar geliyor piknik mahiyetinde. Ne yapsın? Şehirde boğuluyor.
Piknik yapacak yer de pek bırakmadılar. Her tarafı işgal etti.
Bırakmadılar. Her tarafı evet. Gazinomsu, kafe gibi bir yerlerde çevirdiler.
Evet. Evet. Yani şöyle geleyim de istediğim bir yerde oturayım dedim mi yer yok, bulamıyorsun.
Evet, evet, aynen. Aynen abicim.
Yoksa biz şuralara gelirdik. Daha evvel kimse yoktu, bir şey de yoktu.
Tabii tabii gelinirdi.
Piknik yapılırdı.
O, o su bayağı çekilmiş, bayağı. Evet, köprümüz. Buradan da gidiliyor mu Karahisarlı tarafına?
Gidilir gidilir.
Yani o şeye gitmeye, Salbaş'a gitmeye gerek yok.
Yok yok, Salbaş'a falan hiç değil. Ara yollardan gideceğim şimdi.
Tamam, tamam. Şurada bizim şey vardı.
Ha, Ege'yle gelmiştiniz oraya.
Ha, doğru, bir şey var.
<laughs>
Ee, Latif, Latif, Latif.
Bak hep biliyorum.
Latif.
Vay vay.
Ne yapalım abi, gidilecek gelecek yer işte buralar vardı. Daha aşağılarda vardı.
Evet.
Gidip gidip geliyorduk o zaman. Fakat şu son iki senedir Farukcuğum bu hastalık davasında herkes birbirinden çekiniyor. Biz eskiden böyle grup olarak gider gelirdik bazı yerlere. Oo, bayağı kurumuş ya.
Evet.
Bayağı kurumuş abi. Bayağı kurumuş Farukcuğum.
Şimdi şu karşıda bir yerde bir duracağım oralarda.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, bugün altı Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi, iki bin yirmi bir yılının da son günleri artık diyeceğiz.
Zeynep bacının yeri. O şuralara kadar su vardı eskiden ya.
E tabii ki işte şu masalar suyun kenarında ya.
Tabii tabii. E, e, evet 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 evet.
Ha, ha.
Evet. Bir de rahmetli Aysel Hanım'la birlikte gelmiştik. Hatırlıyor musun bu göl kenarına?
Evet evet biliyorum. Biliyorum.
Topalak kasabı. Topalak herhalde bu semtin adı buralar tahmin ediyorum. Evet.
Olabilir. Şu ileride durayım da oradan bir şeyler toplayacağım.
Olur. Asmalı kafe, kahvaltı, börek. Bak şuraya ev gibi bir şey yapmışlar. Barakamsı gibi, yayla evi gibi.
Hmm.
Ne güzel bu. Yeşillik güzel bir şey ya, değil mi?
Dinlendiriyor insan.
Dinlendiriyor. Tabiat, tabiat, doğa. Kayıkhane üstüymüş burası da. Oo, bayağı su çekilmiş, bayağı.
Buralarda balıkçı şeyi de vardı değil mi? Köyleri balıkla geçinen.
Bura işte şu köy, geçtiğimiz köy.
Geçtiğimiz köy, evet. Tamam.
Yani yaprağı.
Tamam, tamam, tamam.
Sen de biliyor musun zeytin yaprağının faydalarını?
Yok, konuşuruz. Sen hallet işini.
Ben halledeyim aslında, sen de konuşsan. İlk harfte kayda başladım gene.
Şuradan yukarıdan çıkmayalım mı? Var yol herhalde bildiğim kadarıyla. Şuradan bak araba çıkıyor herhalde.
Ben geri dönecektim ben de şurada. Bura herhalde şuraya mı çıkıyor?
Buradan çıkıyorsun tekrar şeyden yola, yoldan tekrar şey yapıyorsun. Buradan çıkıyor.
Hmm, iyi çıkıyor. Ben sanki bu kafeye çıkıyor gibi düşündüm.
Yok yok, kafe değil. Yola çıkıyor. Sağa sola dikkat et.
Bakacağım.
Ha, ben kemer takacağım, kemer.